Merhabalar dostlar. Bugün konumuz aşk. Aşk ile ilgili videolarımın birincisi gibi düşünebilirsiniz. Başlayalım. Aşık olduğumuz sürece kanımızda aşk hormonu vardır. Fentilamin diye bir hormon. Ancak zaman içerisinde bu hormonun seviyesi düşer ve aşkın kimyasal etkisi de azalır. Eğer bu ilk heyecanın yerine anlayış, güven, şefkat ve en önemlisi dostluğu koyabilirsek, aşk sevgiye dönüşür ve sevgi ömür boyu sürebilir. Aşkın ele alacağım ilk yönü tanımı ile ilgili. Çeşitli aşk tanımlamaları mevcut. Çünkü her insanın aşktan anladığı şey farklı olabiliyor. Mesela Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin gibi yüzyıllardır bilinen aşk hikayeleri var. Bu hikayelere baktığımızda aşkın biri için kendini feda etmek, kendi benliğinden dünyadan geçmek gibi anlamları vardır. Aşkın en şiddetli halleri bu biçimde gerçekleşir ve tabii ki saygı duyulasıdır. Ama öncelikle aşk iki kişiliktir. Bir tarafın kendini parçalaması, diğerinin bundan faydalanması. Şöyle yapalım. Aşkın değil, tek yönlü bağımlılığın işaretidir. Yani iki kişilik değilse aşkınız aslında bağımlı bir ilişki yaşıyorsunuz demektir. Bu durumda bağımlılığa aşk demiş ve bir bakıma sebeplerimizi göz ardı ederek aşk gibi yüce bir duygunun arkasına sığınmış oluyoruz. Çünkü zayıflıkları değil, yüce duygulara sahip olmayı seviyoruz. Bir de erkek ve kadın için farklılıklar gösteren yönleri var aşkın. Kadın için sadakatsiz aşk olmaz. Mesela böyle olması ihtimali düşüktür. Onu demek istiyorum. Kadın aşık değilse veya sevgisi bitmişse ilişkiye sadakatini yitirebilir. Ama erkeklerde durum biraz daha farklı olabiliyor. Çok aşık ve seven erkeklerin de aldattığını görebilirsiniz. Bunun sebebi genellikle cinselliktir. Bazılarını istisna tutarak söylemeliyim. Erkekler yaratılış olarak cinselliğe çok daha fazla önem verebiliyor. Ve bunu duygu dünyalarından da ayrı tutabiliyorlar.
Aşık olmak ile ilgili bir diğer konu duygularımızla kendimize yanlış teşhisler koymamızdır. Hayatımızın bazı dönemlerinde ilgiye, şefkate ihtiyaç duyar ve bize bu yönlerimizle hitap ederek gelen kişiye aşık olduğumuzu düşünebiliriz. Aslında buna ihtiyaca binaen aşık olmak demek istiyorum. İhtiyaca binaen aşık olmak. Şaşırtıcı değil mi? Zihin ile kendi kendimizi aşık etme gücümüz var. Bunun yanılgılara sebep olacağı açık. Aslında karşımızdakini sevmekten çok sevmeyi seviyoruz ve sevmeyi sevdiğimiz için bir süre sonra da o kişiyle ilgili uyumsuzluklar ve hayal kırıklıkları yaşıyoruz. Burada da tabii ki ilişkinin devamı biraz imkansız hale geliyor. Diğer bir özellik, aşk üçüncü kişileri sevmez. Aşıkların kendilerine özgü iki kişilik bir dilleri ve dünyaları vardır. İster aldatma ile olsun, ister aileye bir çocuğun eklenmesiyle olsun. Üçüncü kişi varlığı ilişkide sorunlara sebep olacaktır. Çocuk yapın düzelir diye kurtarılmaya çalışılan ilişkilerin sonunu bu durumda siz düşünün. Eğer birbirine aşık iki insan aşktan sevgiye geçme yolunda değilse, birbirleriyle zor durumlar için uyumları yoksa o ilişkiyi çocukla kurtaramazsınız. Aşk çok uzun bir konu ama bugün bahsetmek istediklerim bu kadar. Bir dahaki görüşmemize kadar aşkla kalın, kendinize iyi bakın.